Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel dün e, değil evvelsi akşam yapmış oldukları, gerçekleştirmiş oldukları mitingde önemli açıklamalarda bulunmuştu ve bununla ilgili olarak bazı gelişmeler söz konusu. Yargıda bu kez İ B B borsası iddiasını ortaya atmıştı. Ergenekon ve FETÖ derken şimdi de İ B B borsası iddiası olarak değerlendiriyor Bir Gün Gazetesi bu detayı. Bitmeyen skandallar yargıya güvenin neden dip yaptığının da bir göstergesi. C H P lideri gündeme getirdi bunu. Yargı borsası iddiası gözlerin bir kez daha Adalet Bakanlığı'na çevrilmesine sebep oldu. Yargı borsasında milyonlarca dolar döndü iddiasına ilişkin ses kayıtlarının ve dekontlarının yakında kamuoyuyla paylaşacağı açıklandı. Ve daha önce de haksız, tutuksuz, hukuksuz şekilde insanların malına mülküne çöktüler. Sonra da şu kadar para verirsen biz bu işi hallederiz dediler. Gerçekten de o paralar verildi ve halledildi dedi ve inceleme başlatılmasını istedi efendim. Bu açıklamayı C H P Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın yaptı. Ve Cumhuriyet Gazetesi'nde İ B B borsası H S K yolunda başlığını görüyoruz bu sabah. on dokuz Mart'ta İ B B Başkanı ve on beş buçuk milyon oyla C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı seçilen Ekrem İmamoğlu'na yönelik başlatılan operasyonlarda belediye başkanları, bürokratlar, iş insanları ve İ B B çalışanlarının da arasında bulunduğu yüzü aşkın kişi tutuklandı. Ve soruşturmada kirli bir oyunun tezgahlandığını iddia etti Özgür Özel. Savcılarla işbirliği yapan bir avukatın iş insanlarını tehdit ettiğini, tutukluların ailelerinden para aldığını söyledi. Beni savcı bey gönderdi dediğini iddia ediyor avukatın ve adı geçen ismin savcılığın bir avukata bir şüpheli kararına uymadığı bildirildi. C H P kanıtlarla H S K'ya başvurmaya hazırlanırken dün akşam dikkat çekici bir e, gelişme yaşandı. O iddiaların göbeğindeki avukat gözaltına alındı.
Bazı savcılarla onların elçisi, aracısı bazı avukatların gidip kişilerle görüşüp beni savcı bey yolladı, şu ifadeyi vereceksin, şunları söyleyeceksin, şu kadar da para vereceksin diyerek bir çetenin İ B B borsası oluşturduğunun kanıtların elimizde olduğunu Türkiye'ye ilan ediyorum.
C H P lideri Özgür Özel, C H P'li belediyelere yönelik soruşturmayı yürüten savcıların ve bir avukatın içinde olduğu yapının iş insanları ve tutuklulara para karşılığında tahliye ya da yargılamadan kurtarma vaat ettiğini iddia etti.
İ B B borsası olarak niteledi. O açıklamadan saatler sonra Özel'in işaret ettiği Mehmet Y isimli avukat nüfus ticareti suçlamasıyla Antalya'da gözaltına alındı.
H S K'ya tarih, gün, saat, dekont vereceğiz. H S K'ya avukatın kırk dakikalık telefon WhatsApp görüşmesinin ses kaydının dökümünü vereceğim.
C H P'li belediyelere yönelik soruşturmalar başladığından bu yana tutuklu bazı isimlere baskı yapılarak itirafçılığa zorlandığı iddiasını dile getiriyordu C H P lideri. Bu kez savcıların bir avukat aracılığıyla para karşılığı bazı isimleri yargıdan kurtarma sözü verdiğini gündeme getirdi.
Bir avukatın adı M Y. Senden sırf şu ifadeyi istiyorum. O kişiye sarı zarfı ben verdim de, rüşvet olarak verdim de şirketini kurtar. Hatta bugün içeride olan bir tutuklunun geçmişte bunlarla görüştüğünü, bu avukatın dediği parayı bankadan çektiğini, bu avukatın yolladığı kişilere banka şubesinde teslim ettiğini, tarih belli, saat belli, dekont belli, kamera kayıtları orada.
Özgür Özel o avukatın para karşılığı tahliye için yaptığı görüşmelerin ses kaydı ve yazışmalar olduğunu da söyledi.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından hiçbir savcımız bir avukat kanalıyla WhatsApp'ta yazışmamış, hiçbir avukat ifade karşılığı para talep etmemiş, bundan savcı beylerimin haberi var dememiş. Yaz bakalım göreyim hadi.
C H P lideri Özgür Özel'in İ B B borsası iddiası sonrasında Özel'in adını verdiği avukat Mehmet Y'ye yönelik soruşturma başlattı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Söz konusu avukatın Antalya Serik'te aracıyla seyir halindeyken yakalandığını, nüfus ticareti suçu isnadıyla gözaltına alındığını açıkladı. Mehmet Y'nin işlemleri için polis ekiplerince İstanbul'a getirileceği öğrenildi.
Suç işleyen, suça iştirak eden, suça yardım edenler itirafçı olur. Ben ne şahsi hayatımda ne de siyasi hayatımda hiçbir zaman suç teşkil eden bir durumun içinde yer almadım. Benim itirafçı olmam ne hukuken, ne fiilen, ne ahlaken mümkün değildir.
yedi aydır hakkında hazırlanacak iddianameyi bekleyen tutuklu Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat da itirafçı olduğuna ilişkin gündeme gelen iddialara ilk kez yanıt verdi. Suç işlemedim ki itirafçı olayım dedi.